Selamlar. Bir önceki videomuzda matrislerdeki temel işlemlere geçmiştik. Şimdi ikinci işlemimizle devam edelim. Skaler ile çarpma. Ee, skaler kavramını daha çok fizik dersinden hatırlayabilirsiniz. Skaler dediğimiz şey bir sayı anlamına geliyor aslında bakarsak. Şöyle gidelim. Ee, herhangi bir C skaleri ne yapsın buradaki? A M çarpı N matrisi için şöyle bir şey olsun. C çarpı A matrisi şöyle tanımlıdır. Matrisi C çarpı A I J dediğim şey bu şekilde olacaktır. C çarpı A I J. Buradaki i'ler birden nereye kadar gidecek? M'ye. J'lerin gittiği yer birden N'ye ile tanımlıdır. Bunun yapmaya çalıştığı şeyi hemen bir örnek üzerinde anlatmaya çalışayım. Benim burada mesela bir matrisim var. A bir bir, A bir iki, nokta nokta A bir N. Şurayı da yazıyorum. A M bir nokta nokta A M N şeklinde ya burası. C çarpı A dediğim matris şöyle olacak. C çarpı A bir bir, C çarpı A bir iki, nokta nokta C çarpı A bir N şeklinde. Bakın aslında burada da C var işte A iki birlerde falan ama yazmıyorum. Ora E gibi oldu bu arada, onu da bir düzeltelim. Ee, şu kenarlığı da biraz daha geniş yapayım. Tamam. Buradan geldiğim zaman C çarpı A M bir bu kısım için C çarpı A M N şeklinde olacak. Burası benim için M çarpı N'lik, bunları da belirteyim, şeklinde olacak. Ee, bunun bir örnek üzerinden gidelim. Ben mesela buradaki C'yi iki olarak alayım. A matrisimde benim için şu olsun. iki bir sıfır sıfır bir iki matrisi olsun. Bunun tipi ne? iki satır üç sütunluk değil mi? ikiye üçlük. Ee, iki A dediğim zaman burada ne yapacağım? iki çarpı iki, iki çarpı bir, iki çarpı sıfır, iki çarpı sıfır, iki çarpı bir, iki çarpı iki. Yani tüm bileşenleri ne yaptım? iki ile çarptım aslında bakınca. Burayı ne oldu? dört, iki, sıfır, sıfır, iki, dört şeklinde bir hale getirdik. Ben şimdi C'yi e, tam sayı aldım. Peki ben burayı bir bölü kök üç olarak alsaydım ne olacaktı? E buraya bu sefer şöyle olacaktı. iki bölü kök üç, bir bölü kök üç, sıfır, sıfır, bir bölü kök üç, iki bölü kök üç gibi olacaktı. Yaptığım şey yine aynı şekilde bunları çarpmaktır. E, teorem diye ispata geçmeden yine bir teorem verelim. C bir, C iki, C üç eleman F ve A bir, A iki, A üç eleman F M çarpı N olsun. Yani M çarpı N'lik matrisler aldık F cismi üzerinde. Aslında bunları cisim üzerinden bile almama gerek yok da biz bunu daha iyi anlamak adına yapalım. Bir R ile göstersem olur burada halka adında. Ee, buradan rastgele skaler aldığımızı düşünün. Yani cisim olmak zorunda değil. Birincisi size şunu söylüyor. Bu toplamın bir skalerle çarpımı şu şekilde tanımlıdır diyor. C A bir artı C A iki. Bunlar bazen ödev verilebiliyor diye birkaç tanesini yapmaya çalışırım. Ee, biz buradaki C bir ile C ikiyi toplayıp A ile çarpıyorsak bunun anlamı C bir A bir artı C iki A iki. Her birine de bir örnek vermeye çalışacağım. Ya bakın benim buradaki amacım şu. E, videoyu uzatmaktansa, seriyi uzatmaktansa iyice kavramanızı istiyorum. Çünkü matris kavramını gerçekten çoğunuz görmüyor. O yüzden bunların daha genel ispatlarını vermeye çalışıyorum sizlere. bir çarpı A dediğimiz matris de A'dır. Tamam, şimdi ben bunun ispatlarını vereceğim. İspat diyelim. İspat bir. Şimdi benim burada yapmak istediğim şey ne? Buraya eşit mi olduğunu göstermek. C çarpı A bir artı A iki'nin ne yapacağım ben burada? I J'inci kuvvetini aldığım zaman bunun tanımı benim için şöyle olacak. C çarpı A bir artı A ikinin neyi olacaktır? I J'inci kuvvetini almak demektir. Çünkü benim için bakın buradaki tanımı direkt bu şekildeydi. Her bileşeni bu şekil al diyordu. Tamam. C bir bu arada burası. Burayı düzgün yazmamışız. C bir çarpı e, şuradaki toplamanın tanımını yazdığımı düşünün. E, burası A bir I J e, artı A iki I J şeklinde baktığınızda. E, şimdi bunların her biri yine e, bizim cismimiz üzerinde ya da halkamız üzerindeki elemanlar. E, C bir A bir I J artı C bir A iki I J şeklinde olduğunu görüyoruz bakınca buradan. Bizim burada göstermek istediğimiz bunların bu şekil dağıldığıydı. Yani şuradaki toplamaya dağıldığıydı. Şunlarda da C bir, C iki gibisinden yapalım. E gördüğünüz zaman burası işte C bir çarpı A bir I J demektir. Bakın. E burayı da şöyle yazabiliriz. İşte C bir çarpı A ikinin I J'inci bileşenleri şeklinde yazılabilir. Bu da bizim ispat etmek istediğimiz şeye denk geliyor aslında bakarsak direkt tanım açısından baktığınızda. Ee, tamam. Burayı geçtim artık. İspat ikiye geçiyorum. Bunların ispatlarını sadece yazmak için yazıyorum ki bunların temel olarak yapmanız size de iyi bir pratik olacaktır. C bir kalem değiştirmeyi unuttuk. Burada C bir artı C iki çarpı ne yapacağız burada? A bir ile uğraşıyoruz. Bunun I J'inci bileşenini almaya çalışırsak bunun tanımsal olarak C bir artı C iki çarpı A bir I J şeklinde olduğunu biliyorduk. E bunda artık bir skaler olmuş oldu bizim için. Bunlar birbirlerine dağılabilirler. Çünkü benim buradaki halkam ya da cismim üzerinde bu özelliklerin sağlandığını biliyorum. A bir I J şeklinde yazdım ki bu da yine ispat etmek istediğim şeyler. Bakın gördüğünüz üzere bir satırlık şeyler yapıyorum. Direkt tanım üzerinden kanıtlayabileceğiniz tarzda. Şuradaki yapmanız gereken şeyi de yazacağım. Yani ben bunu yapmayacağım artık. Aynı işlemi yapmanın bir anlamı var mı bilmiyorum da şöyle bir şeye denk gelecek. Şurada bir C bir çarpı C iki yapmayacağım deyip yaptım yine ama neyse. I J'inci kuvveti. E bunu da C bir C iki A bir I J şeklinde yazıldığını görmüş olduk baktığımız zaman. Buradaki toplamın. Aa, pardon pardon. Bunun bu şekil parantezlenebildiğini söyleyeceğiz ilk başta. Sonra şöyle bir şey diyebilirsiniz. Buranın C bir çarpı C iki A bir I J şeklinde yazılabildiğinde dedikten sonra başka bir şey kalmıyor zaten geriye. dört için gerek bile yok. C eşittir bir için bir çarpı A eşittir A'dır. Yani bu çok temel bir şey. O yüzden bunun ispatını geçiyorum. Birkaç örnek yapalım bununla ilgili olarak. Katsayı olarak nasıl olduğunu gördünüz zaten. Şöyle bakalım. iki artı üç çarpı A'ya bakalım. Benim buradaki A dediğim vektör şöyle olsun. iki eksi bir sıfır eksi dört üç beş şeklinde olsun. Ben bunun bakalım gerçekten de iki A artı üç A şeklinde olup olmadığına bakacağım. Yani aslında bunun beş A'ya denk mi diye olduğuna da bir bakabilirim. beş A dediğim matrise bakıyorum ilk başta. beş A dediğim şey ne olacaktır? Her birinin beşte çarpımıydı şuranın. Eksi bir çarpı beş, beş çarpı sıfır, beş çarpı eksi dört, beş çarpı üç, beş çarpı beş gibi baktığımız zaman e, buranın şöyle olduğunu söyleyebiliriz. on eksi beş sıfır, eksi yirmi, on beş, yirmi beş matrisi. Tamam. Şimdi ben iki A ve üç A'yı da yazayım hazır başlamışken ki biraz daha hızlandırıyorum. Burayı üç ile çarptığım zaman altı, eksi üç, sıfır, eksi on iki, üç ile çarptım dokuz, on beş şeklinde. Tamam. üç ile çarptım. Bura üç A oldu. Pardon. iki A'yı yazayım ben aşağısında da. Acele ettiğim için yanlış yaptım. Özür diliyorum burada. iki A dediğim matrise baktığım zaman ki bunun ne olduğunu göreceğim. dört, eksi iki, sıfır, eksi sekiz, altı, on şeklinde olduğunu görüyorum. Bu ikisini topladığım zaman neler gelecektir? altı artı dört, eksi üç, eksi iki, sıfır artı sıfır, eksi sekiz, eksi on iki, altı artı dokuz, on artı on beş şeklinde olduğunu görüyoruz. Bakın buradan baktığınız zaman ne oluyor? on, eksi altı, sıfır, eksi yirmi, eksi artı on beş, yirmi beş oluyor. Gerçekten de beş A ile denk olmuş oluyor. Yani bunun kafanızda kalması için bir örneği vermiş olduk. Ee, sonra ne yapabiliriz? üç çarpı iki A matrisine bakalım. Bu altı A'ya eşit aslında baktığımız zaman.
altı A matrisini yazdığımı düşünürsem ben burada her bileşeni altı ile çarpacağım bu sefer. on iki eksi altı sıfır. Son bileşenlerini yazalım. Eksi yirmi dört. altı kere üç on sekiz. Son bileşen otuz olacak. Tamam. otuz. iki A'yı biliyordum zaten. üç çarpı iki A matrisini yapmaya çalışıyorum. Ee, burası dört eksi iki sıfır eksi sekiz altı on şeklinde mesela bakın iki A yerine yazdım. E, her bileşeni üç ile çarparsam burası on iki eksi altı sıfır e, eksi yirmi dört altı kere üç on sekiz otuz. Gördüğünüz üzere bu ikisinin de yine aynı olduğu söylenebilir. Tamam. Şimdi A matrisim aynı kalsın. B matrisi yapayım bir tane de. Eksi iki sıfır bir eksi dört üç sıfır matrisi olsun. Ben şunu yapmak istiyorum. üç çarpı A artı B'ye bakmak istiyorum. Bunun üç A artı üç B olduğunu görmek istiyorum. Şimdi ben üç A'yı bulmuştum. Bir de üç B'yi yazayım. Her tarafı üç ile çarptığım zaman eksi altı sıfır üç eksi on iki dokuz sıfır şeklinde olmuş oluyor. üç A matrisim de yukarıda. Bunları toplayalım bakalım. Neler geliyormuş. Bakalım. Ee, şuradan şöyle bir kopya yapalım. Yapıştır diyelim. Bunun ne olduğunu biliyoruz nasılsa. üç A'ymış. Şöyle ayırıyorum sorudan. Ee, bunları taraf tarafa topladığımızı bir düşün. Alt alta toplamıyoruz bu arada. altı eksi altı, sıfır eksi üç, üç artı sıfır, eksi on iki eksi on iki, dokuz artı dokuz, on beş artı sıfır haline geliyor bakınca buradaki üç A artı üç B dediğim matris. Ki buradan da sıfır eksi üç, üç, eksi yirmi dört, on sekiz, on beş şeklinde bir matris olduğunu bulacağız. Şimdi A artı B matrisini bulalım önce hareket etmek adına. Ee, A matrisimi şuradan kopyalayayım bu sefer de. Tamam. Şuraya A matrisimi yazdım. Şu kısmı hafiften sileyim. Zaten ne yaptığımı biliyorsunuz aslında siz. Tamam, şurayı sakladık. Şimdi bir de B matrisimi yazarsam eksi iki sıfır bir eksi dört üç sıfır şeklinde bakın. Ee, burayı da yazdığım zaman ne olacak? iki ile eksi iki birbirlerini götürdü. Eksi bir ile sıfırı topladım. sıfır ile biri topladım. Eksi dört ile eksi dördü. üç ile üçü. beş ile sıfırı gibi toplama işlemimi yaptıktan sonra buranın şöyle bir şey olduğunu buldum. sıfır, eksi bir, bir, eksi sekiz, altı, beş şekline geldi. Şimdi ne yapacağım? Ben bunu üç ile çarpayım. üç çarpı A artı B'ye baktığım zaman bunun şöyle bir şey olduğunu göreceğim. sıfır, eksi bir, bir, eksi sekiz, altı, beş. Bunu üç ile çarpalım her bileşenini. sıfır, eksi üç, üç, eksi yirmi dört, on sekiz, Ne olacak burası da on beş şeklinde olacak. Gerçekten de bakın şu iki matris birbirleriyle denk olmuş oldu. Buradaki tüm özelliklerin aslında sağlandığına dair birer örnekte çözmüş olduk. Bir çarpı A'yı ispatlamama gerek yok. Bir sonraki videomuzda da matris çarpma işlemi.